Merhaba arkadaşlar, son dakika üzücü bir gelişmeyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Başkanı, Özel Harekat Şube Müdürü Hayrettin eren, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Senegal ziyareti esnasında geçirdiği kalp krizi nedeniyle şehit oldu. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika turu kapsamında gittiği Senegal'de geçirdiği kalp krizi geçiren Özel Harekat Şube Müdürü Hayrettin eren yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Eren'in cenazesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağı ile Türkiye'ye getirildiği ifade edildi. Ve siyasilerden de başsağlığı mesajları geldi. Peki kısaca Hayrettin Eren kimdir? Hayrettin Eren, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk Polis Teşkilatı'nın 173. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla kabul ettiği polislerin arasında yer almıştır. Eren, Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Başkanlığı Özel Harekat Şube Müdürü olarak görev yapıyordu. Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı bünyesinde 23 Mayıs 2018'de resmi gazetede yayımlanan kararın ardından Özel Harekat Şube Müdürlüğü kuruldu. Ve bu nedenle baktığımızda birçok eylemi ve devlet büyüklerini korumak amacıyla birçok eğitim, özel eğitim görmüş birime ihtiyaç duyulduğu belirtildi ve bu amaçla kurulduğu belirtildi. Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nün ve aynı şekilde tabii ki Hayrettin Eren'in de bu şekilde başına geçtiği belirtildi. Siyasilerden de Hayrettin Eren'e başsağlığı mesajları geldi. Bunlardan biri Fuat Oktay'dı. Cumhurbaşkanlığı Yardımcısı Fuat Oktay ve daha birçok İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemir'den, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan ve daha birçok aslında dediğimiz gibi siyasiden mesaj geldi, başsağlığı mesajı. Biz de buradan başsağlığı dileklerimizi gönderiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.